I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done now.
Herkese merhaba dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar 1000 aboneye az kaldı. Hepinize desteklerinizden dolayı çok teşekkür ederim. 1000 aboneyi geçmek için elimden geleni yapıyorum. Sizler de bana destek olursanız hep birlikte hedefe ilerlemiş olacağız.
Önümüzde herhalde.
Yeni gelen arkadaşlar abone olmayı unutmayalım lütfen.
Aa, ayak sesi, ayak.
Dilerseniz videoya geçelim. İyi seyirler.
Orada mı?
Nereye gidiyorsun oğlum?
Mustafa sesi. Yumruklasana o zaman.
Adam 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 bakıyor lan.
Gördüm böyle mavide bakıyor.
Baygın.
Of ne sprey attım uzuyla be. 100 metreye.
Gökmen al şunu.
Gel gel gel.
Gökmen al. Al hemen şunu.
Ya lan.
Hadi abi oynuyoruz şuraya.
Ağrı kesici dönüyorum bir dakika.
Biri soldan açık. Duvar arkası.
Canı bir, canı bir.
İçeri gel, içeri gel, içeri gel.
Kaldırıyorum. Koru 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 koru.
Şurayı da tut Gökmen. Bekleyin, acele etmeyin. İçeri giriyorum. Sağa oyna, sağa oyna. Şuraya oynayalım, şu tarafa. Canı az.
Canım bir, canım bir, can basıyor.
Çoğu çatıda bunların ha. Ay ben geçemiyorum.
Canım bir.
Ben kaldım burada. Ne olur görme, ne olur görme.
Abi yolun karşısına geçelim mi?
Aynen yolun karşısına geçelim.
3 katlılar. 3 katlılar görürler. 3 katlıya bakın.
Evlere girin abi ya. Kendimiz güvenceyi bir alalım.
Türk ekibi ha bunlar. Bir şey diyeceğim. Şu İlhanları yaptığınız gibi bir taktikle bunları alırız ha.
Sağda da var.
Beni baydı. Yolun karşısına bayıldım.
Gelmen lazım bana. Tamam. Beyler bize destek çıkın burada.
Koruyun bizi yeter.
Büyük ihtimalle rush'a çıkacaklar şu an.
Arkaya çekilelim. Araba geldi.
Araç da geliyor. Araç da geliyor. Mehmet içeri gir hemen. Gel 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 gel.
Geliyorlar, yakınlar. Arkaya çekildim.
Burada var adam görüyorum bize doğru geliyor. Ya Uzi var elimde abi. Ben Uzi'yle oradan oraya sprey atamam ki.
Abi yok yok yok. Yakına gelmesini bekle. Gösterme.
Mehmet yakınım ben sana.
Bunu baysam oraya basalım mı?
Abi çok ya.
Aa, onu vururlar.
Arka geliyor, arka geliyor, arka geliyor.
Sağına dikkat et, sağına dikkat et.
Yolun karşısı da var bak.
Çukura girdi biri.
Çukura gireni aldım.
Tamam, çok güzel.
Yolun karşısında da var ha Mehmet.
Sağına dikkat et.
Tamam, ben buradayım.
Bomba attım şuraya.
Bak yine arada kalacağız.
3 katlı da.
Ne tarafa oynayalım?
Sağına dikkat et. Hayır, araba araba tutuyor değil mi? Çukurda baygın var. Adam şurada.
Şurada, şurada adam var. Dikkat edin.
İki kişi, iki kişi.
Çok güzel.
Birinin bir geldi. Nice.
Gökmen az bir 7.62 attım da 20 tane.
Yolun karşısı var. Yolun karşısı var. Bak duyun beni az az.
Tamam abi.
Duyuyoruz kanka, tamam.
Abi oraya doğru geçmek lazım.
Üç katlıya çıktı adamlar. Üç katlı da bak. Şşt.
Dinliyoruz.
Tamam kanka.
Bak çıkıyor iki kişi çatıya. Ha ben görüyorum şu anda. Abi Uzi'yle buradan oraya ben
Bunları bir lootlayalım ya.
Sağa geçti bir tanesi.
Bir
baydım orada birine. Mehmet. Dedim ama orada adam var diye.
Gökmen geldim.
Anıl dur. Burada duralım Anıl.
Kit var mı Gökmen? Kit var mı?
Bomba varsa atsanıza.
Yok kanka ya.
Bende var.
Hop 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 sağa geldi, sağa geldi, sağ.
Sağ çatı şurada.
Abi. Size bir şey diyeyim mi? Bak o adam.
Ya.
Ben tutarım, ben tutarım.
Hayda.
Oğlum az oyuna dönün. Oyuna odaklanın bak.
Abi biz ne yapıyoruz?
Yalnız size bir şey diyeyim mi? Bak şuradaki adam sağdan açılacak ha. Sağdan açılırsa darmadağın eder.
Geri çık çukura çık. Çukura gir çukura.
Motorun oraya geçiyorum.
Adam geldi.
Aynen sağdan geldi adam.
Adam geldi bak önümde önümde önümde.
Tamam, onu aldım.
Bak.
Onu da aldım. Burada motorun yanında. Motorda.
Bas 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 bas. Bitirmesin bas.
Motor evin arkasına geçti. Evin arkasına şu an. Sağ duvarda. Sağ duvarda.
Ben kaldırırım, Mehmet'i kaldırıyorum.
Evin arkasını dolaşıyor.
Yukarıda, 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 yukarıda.
Yukarı çıktı. Sakin olun.
Baygınlığı bitir.
Arka geldi.
Hayda. Şurası geldi.
Diyorum arkada var.
Gökmen yukarıda. Bomba çekti. Bomba çekti. Yukarıdaki bomba çekti.
Bitti yukarıdaki. Şurası var.
Yukarı bir çıkalım.
Adam geliyor.
Kiti olmayanı kit atarım. Dedim mi?
Bir tanesi çukurda ya da kayanın arkasında şurada. Bir tanesi burada. Bir tanesi duvarda bak, duvarda şurada.
Sakin sakin.
Bir daha yerlerini işaret atsana abi, molotof atayım.
Kardeşim bir tanesi şurada galiba. Şu kayanın ya arkasında ya o hendekte. Kitim var mı? Kit var mı? Acil kit.
Git var bende.
Bir tanesi de şu evin arkasına geçti.
Al.
Tam şu evin oradaki yerde.
Hı.
Mehmet şeydeki soldakine bir bomba sallayayım.
Balkon bomba atıyor. Gökmen bomba atıyor. Gökmen bomba atıyor. Balkon. Tamam. Ev baygın. Ev baygın. Duvarda duvarda.
O, tamam. Basıyorum basıyorum basıyorum.
Bomba atıyorum, bomba atıyorum oraya bir tane.
Oğlum soldan biri sıktı bana. Nerede o?
Şeyin içinde mi? Bitti mi?
Vallahi şu anda kimse kalmadı burada.
Bitti.
M4 var burada Mehmet.
Geldim.
Bura bizimdir, bizim kalacaktır.
Güzel oynadık.
<clears throat>
Benzinleri alalım.
7.62 atıyorum buraya. 43 tane.
8x attım, ihtiyacı olanı 8x alsın. Hadi gidelim.
Buna bir açılı açılı bir şey lazım ya.
Yolun sağ tarafı lootlanmadı.
Aracınız var.
Gelin orayı lootlayalım.
Bunuz yok mu abi?
Şey yok bende. 2 tane kit var. İçecek mi içecek hiçbir şey yok.
Beyler arkada drop var. 55'te. 50-55 arası.
Tamam. Arabamız vardı değil mi?
Var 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 var.
Arabaya gerek yok. Arabaya gerek yok. Çok yakın.
Arabayı alalım, arabayla gidelim. Uzak ya. Tarlanın diğer ucunda. M7 isteyen var mı?
Dürbün lazım mı? Dürbün dürbün.
Binemedim, binemedim.
Dürbün lazım mı?
Kaç?
Bana lazım değil.
Kaç kanka?
Var mı dürbünün? Al yoksa. Bak 8 var, 4 var.
Var var var.
4'ü alırım ben.
Al.
Tamam, şu benzini de aldım. Bas abi.
8 de attım buraya.
Heyecanı patlamazsa değil.
Bakın abi hızlıca. Hemen gidelim.
Bir dakika.
Dur dur dur. Kit var galiba orada. Yok. Anıl kamuflajı al ver yapalım seninle bir.
Bir de ben de yapayım. Bizde de görev var.
Allah! Dibime düştü sanki. Kaç kaç kaç.
Ne kit ne enerji hiçbir şey yok.
<laughs>
Kasıyor.
Araçlar ay.
Kafa atmış Toki'de adamlar. Birini gördüm sanki. Anıl at şunu hemen. Al kanka.
Bak hemen sıkmayın Toki'dekilere. Aynı
Mehmet gel sen de
Bak burada var.
anda sıkalım, bitirelim.
al. Mehmet gel sen de al.
Gel gel görevini yap önce, boş ver. Dur. Adamı gördüm çatıda kanka.
Adam bir gördü çatı. Alalım ne onu almayalım.
Atıyorum.
Yok yok kaçtı.
Gökmen sen almayacak mı?
Gördü bizi gördü.
Aynen bizi gördü.
Gördü gördü.
Dürbün yok ne yapalım?
Nasıl sıkıyor?
Çok kasıyor lan.
Kaç lazım Anıl? 8 alsan 8'i.
Yok 3 falan lazım. Hı.
Dur. Al 6 al, şunu al. Attım.
Aa.
Hayda.
Aa.
Yukarıdan sıkıyor.
Tamam onu bitirdiler.
Eyvallah.
Sağ camdan bakıyor bak, sağ ön üst cam.
Dur ağaçtan göremiyorum şu anda.
Mehmet abi sağ önü bura. Sağ ön üst cam.
Düşürdüm.
Üstte üstte üstte. Bak bak. İyi.
Tamam bittiler abi.
Tamam bu bitti.
Burada.
Adamı gördüm, adamı gördüm. Şuna spreyleyelim. Sprey sprey sprey. Yattı yattı, vur abi bunu.
400 mermim var. Bunun arkadaşları okulda mı?
Ey maşallah. Adam başı var 50 mermi atabilirsin.
Bir tane daha var, bir tane daha var, bir tane daha var. Açık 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 açık.
Kulübeye geçti de yedirdim ya. Beyler çift drop düştü ha. Oyun bu adamı gelin basalım hemen. Gelin abi basalım bunu hızlıca. Altının bir tanesini alayım. 8 attım ben. Hadi hadi gidelim.
Sür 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 sür. Bas.
Doğru ya.
Bas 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 bas.
Kulübenin arkası değil mi?
Aynen aynen. Hafif sol.
İçeri girdi gördüm. Bak içeride.
Önümüzde. Oğlum sen kimsin lan?
Tamam vurdum.
Sen kimsin? Ha kit çıktı.
Gidelim.
Araç geliyor beyler.
Bu el alma. Nerede?
Nerede?
Sık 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 sık. Bas abi bas bas bas.
Patlamak üzere.
Mermi değiştirmem lazım. Bir saniye bekleyin. Basalım. Değiştim abi, basalım.
Baygın baygın baygın.
Basalım. Hadi abi.
Bas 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 bas.
Hadi abi. Hadi.
Bas bas
Hadi
Bin bin bin.
bas.
abi hadi hadi hadi, hadi bas.
Mehmet soldan mı sağdan mı basayım?
Sol sol sol.
Oğlum sola çık bak, adam bize sıkıyor direkt.
Duvar dibi. Duvar dibi arabanın orada.
Dön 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 dön.
Bas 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 bas.
Arka tarafa doğru geçti.
Önünde.
Ev3 ev3 ev3. Ev3.
Bırakma bırakma, yalnız atlama, arkadan gelebilir.
Yukarı çık, dikkat et. Yukarıda var bir de.
Tamam bitti. AVM'si var bunun.
Aldım AVM'yi.
Şura. Ağaçta bak biri. Biri yerde yatıyor.
Biri yerde yatıyor.
Yerdeki baygın ağaç kaldı. Ağaç ağaç ağaç.
Şurada.
Selamun aleyküm. Oğlum bunu nasıl aldın sen? Sen onu nasıl aldın?
Hileyim ben.
Ne?
Yok lan dürbün açmadım. Dürbün açmadığım için vurdum.
Ben de dürbün aşağıdan bir canavar bana ya. 5 yılda kaldı.
Dürbün açsaydım vuramazdım.
6.25.
Oo güzel. Evet beyler son maçımız 10 numara oldu.
Şey gönderelim. Tavuk beğeni. Beğeni atın.
<laughs> Tamam. Tamam tamam. Çıkıyorsunuz mu abi?
Bu gece, bu gece devam.
Bakalım. Saat 12.
Çıkalım çıkalım.
Çıkalım çıkalım. Anca sakal tıraşı.
Saat abi 12. Daha tıraş mıraş olacağız.
Sen. İyi hadi o zaman.
Ay ay güzel oldu be.